Değerli basın mensubu arkadaşlarım, ben bu salonda grup başkan vekili olarak sizlerle defalarca toplantı yaptım. Ben artık grup başkan vekili olarak bu salonda yaptığım son toplantıyı sizlerle yapıyorum. Hatta grup başkan vekili olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugün genel kurulda son toplantıma katılacağım. O yüzden defalarca beni siz çektiniz ama bugün de sizi ben bir çekeyim istiyorum. Çünkü hepinizin bende büyük bir emeği var. Bundan dolayı sizlere hakkınızı helal etmenizi istiyorum. İnşallah özgür gazeteciliğin yapıldığı ve hepinizin hakkının, hukukunun korunduğu bir Türkiye'de birlikte buluşuruz. Değerli arkadaşlarım, ben bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'yla birlikte yasamada görev yaptım. Çok gurur duydum, çok mutlu oldum. Onunla birlikte yol yürüdüm ve yürüdüğüm yolda onurlu bir yürüyüşün, adalet için bir yürüyüşün, insanların huzuru ve mutluluğu için bir yürüyüşün bütün gururunu taşıdım ve arkadaşlarımla bunu yaşadım. Bundan sonraki yürüyüşümüzde yine Kemal Kılıçdaroğlu'yla birlikte inşallah yürütmede de buluşuruz. Bir kere daha yürekten teşekkür ediyorum. Sizlerin karşınızda defalarca Türkiye ile buluşmaktan dolayı çok mutlu oldum. Gerçekten verdiğiniz emeği ve hizmeti yüreğimde hissediyorum. Birlikte güzel şeyler paylaştık. Bazen hüzünlendik. Burada konuşurken arkadaşlarımızın da gözyaşları oldu. Çünkü Türkiye acı ve kederi de yaşadı ama birlikte mutlulukları da yaşadık. Bütün bu duyguları birbirimize hissettirdik. Hepiniz hakkınızı helal edin. Sağ olun.